Fakat Türkiye'de e, sekreterliği basit aldılar.
Hı hı.
Telefona bakan, çay getiren anlamına getirdiler. Fakat sekreterden iyi bir yönetici faydalandığı takdirde çok hız alabilir. Çok hız alabilir. Bu hızı da gördüğü zaman tabii bu insanlara rehber şart, yol gösteren şart. Biz bir çizgi yaptık. Dedik ki sekreterlik çizgisini senaryosunu yazacağız. Yazdığımız senaryoyu da bu oynayan oyunculara öğreteceğiz. Ve bu oyuncular o senaryoyu ezberlediği takdirde, görevlerini iyi yaptığı takdirde iyi maaş alacaklar ve şirketler de faydasını görecek. Şu anda şirketler zaten bunun farkında olsalar en önemli sekreterlerine sahip çıkarlar ve şirket kalkınır.
Kitabınızda e, ana tema zannedersem bilgi bilgi veriyorsunuz.
Sek evet. Sekreterlik yani ses tonuyla başlar, makyajla başlar, giyim kuşamla başlar, insanı seven, sevmeyle başlar. Sekreter masayı temizler ama temizleyici değildir. Sekreter patronun ceketini söküğünü diker ama terzi değildir. Sekreter çiçek sular, bahçıvan değildir. Ama sekreter her şeye hakim olması gerekiyor. O bakımdan biz o kitapta her şeyi detaylı olarak aktardık. Bu kişiler bunu eğer okur kavrar ise, mesleğinde kişiliğini onu yansıtır ise hakikaten görevinde süper başarılı olur.
Peki kaç aboneniz, aboneniz var?
Valla altı yıldır yayın hayatındayız. Ee, yaklaşık sekiz bin okuyucumuz var Türkiye genelinde. Tabi bu en çok kapsam İstanbul alanına giriyor. Ankara yenidir. Ee, temenni ediyorum ki e, biz Türkiye genelinde sekreterliğin önemini gerçekten ortaya koyacağız. Yani biz e, yayıncılık anlayışımızda insanların hatalarını görmek istemiyoruz. Hepimiz hatalıyız. Hepimizde kusurlar vardır. Biz insanlara güzel gözlüklerle bakmayı düşünüyoruz. Güzel gözlükle bakarsanız insanlarda çok güzellikler görme şansın yüksektir.
Tamam.
Bizim düşüncemiz o.
Kolay gelsin.
Yayıncılık anlayışım da o.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Siz efendim sekreter ne?
Ben bir esnafım.
Allah Allah.
Evet.
Peki mesleğinizi seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Nasıl seviyorsunuz? Yani daha doğrusu çalışma şartlarınız ağır mı? Onu söylüyorum.
Gayet iyi, hayır, gayet iyi, çok memnunum çalışma şartlarından.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim, Sekreter e, dergisi olarak e, davetimize katıldığınız için.